Arkadaşlar merhaba. Bu videoda ise normal dağılımdan bahsedeceğiz. Ee, diğer videolara göre daha önemli bir aslında dağılım türü normal dağılım. Neden diye soracak olursak normal dağılım istatistikteki en önemli, en önemli sürekli dağılımlar türlerinden bir tanesidir. Çünkü doğadaki birçok özellik ya da insanlar, insan davranışlarındaki birçok özelliğin normal dağılım yapısına uygun olduğu görülmekte. Bu yüzden istatistiksel, ister teorik olsun, ister uygulamalı istatistik olsun birçok uygulamalarda bir veri setinin normal dağıldığı varsayılmaktadır. Bu yüzden normal dağılım <clears throat> diğer dağılım türlerine göre daha çok kullandığımız bir dağılım türüdür. Normal dağılımı gösterirken kullandığımız komut norm komutudur. Hashtag ile gösterelim. Norm komutudur. Yine aynı şekilde D normu, Q normu ve P normu olmak üzere ya da R normu olmak üzere veri seti üretirken R normu olmak üzere çeşitli komutları vardır. Şimdi biz e, normal dağılımla ilgili çeşitli işlemleri yaparken ilk önce neyden başlayalım? D norm'dan başlayalım. D norm komutu bize neyi verecek? D norm komutu bize e, bir dizi değer verildiğinde e, bu değerin her noktadaki olasılık dağılımının yüksekliğini veriyor aslında. Bir çan eğrisi gibi düşünün. Normal dağılımı zaten görüntüsü çan eğrisi şeklinde olduğu için çan dağılımı da söylenmekte. Çan dağılımı diye de adlandırılmakta. Bu noktanın bize bu eğrideki yükseklik noktasını vermektedir D norm. Eğer D norm, normal dağılıma şuna da dikkat etmeniz lazım. D normun içerisinde belirli e, şeyler vardır, argümanlar vardır. Eğer D normun içerisine sadece bir sayı girdiğinizde bu size şunu hesaplayacaktır. E, D norm diyorum. E, P norm fark etmez. Bu size aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılım üzerinden bu sayının yükseklik noktasını hesaplayacaktır. Eğer siz farklı aritmetik ortalama ve farklı standart sapma değerleri girdiğinizde bu değer o dağılıma göre bir yükseklik değeri alacaktır. Örneğin D normu beş olan beş değerinin e, aritmetik ortalaması on olan, standart sapması e, iki buçuk olan bir dağılımdaki yükseklik değerine bakalım. Değer farklılaştı gördüğünüz gibi. E, Bir önceki durumun ispatı için de şunu yapabiliriz. Diyelim ki e, aynı şekilde bu değerleri virgüllü değil argüman şeklinde de girebilirsiniz. beş değerinin aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan dağılımdaki değerine baktığımızda gördüğünüz gibi iki değerin aynı değerde, aynı yükseklik değerinde olduğunu görmekteyiz. Bu bize D değerinin, şey pardon, herhangi bir değerin normal dağılımdaki her noktadaki olasılık dağılımının yüksekliğini vermekte. Aynı şekilde biz belirli bir noktaya kadar olan sayıların Normal dağılmış rastgele sayıların bu sayıdan daha az, daha küçük olma olasılığını hesaplamak istersek de pnorm komutunu kullanacağız. Örneğin pnorm beş yazdığımda yine aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan değere göre hesapladığında nokta sıfır nokta doksan dokuz olası şeyle bulacaktır. Bu ne demek? Ee, aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir normal dağılımda beş değerine kadar olan sayıların bu sayıdan az olma ihtimali gösteriyor. Hatırlarsanız normal dağılımın eksi üç ile artı üç arasında olduğunu düşünürsek nokta beş değerinin artı üçten büyük olduğunu düşünürsek neredeyse tamamını geride bıraktığını görüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Şu argümandan daha e, net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Örneğin e, P normu beş olan e, standart sap, aritmetik ortalaması sıfır olan, e, standart sapması bir olan e, bir dağılımda lower lower tail, yani en düşük kuyruk, alt kuyruk değerini true yaparsanız bakın çıkan değerin aynısı olacaktır. Yani bu aslında ne demektir? beş değerinin beş değerinin dağılımdaki bulunma olasılığının, yani beş değerinin dağılımın yüzde doksan dokuzunun neredeyse dağılımın tamamını geride bıraktığını gösteriyor. Bakın false değeri derseniz ne olur bu değere? Lower tail false derseniz bu değerin birden çıkmış halini bu sefer de e, önünde kalan kısmı gösterecektir. Yani normal dağılım bir düşünün. Size bakan normal dağılım ilk P norm beş dediğimiz durumda sol tarafındaki kalan sayıların bulunma olasılığını veriyordu. Şimdi sağ tarafında kalan sayıların bulunma olasılığı bakın çok çok küçük bir sayı. sıfır nokta işte iki nokta seksen altı çarpı on üzeri eksi yedi. Yani ön tarafında kalan sayı neredeyse yok denecek kadar az. Yani çünkü bu da neyden kaynaklanıyor? Normal dağılımın eksi üç ile artı üç arasında dağıldığını düşünürsek artı beş değerinin beş değerinin artı üç değerinden çok çok önde olduğunu görüyoruz. Örneğin şunu da yapabiliriz. D normu D normu sıfır olan bir sayı olduğunu düşüneyim. Bakın ne çıkacaktır? D norm sıfır. D norm sıfır olan bir sayı. Gördüğünüz gibi sıfır nokta otuz dokuz. Şimdi burada neye çevirdi? sıfır nokta otuz dokuz. D norm değeri sıfır nokta kırk civarında falan. Ee, peki biz e, bu değeri Aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılımda incelediğimizde bakın yine aynı değeri elde ettik. Yani bu ne demektir? Bu normal dağılımda aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir normal dağılımda sıfır değerinin yükseklik değerini veriyor aslında. Tepe değerini veriyor. Tepe noktasını veriyor. Peki ben bu dağılımda P dağılım yapalım. Peki P dağılımda sıfır değerinin yine aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bu aslında ne bir Z dağılım değil mi? Aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan ya da aritmetik ortalaması on, standart sap, aritmetik ortalaması elli, standart sapması on olan, on olan bir dağılım da T, student dağılımıdır. T dağılımıdır. O dağılımda ikisi de zaten hepsi bunların normal dağılım özelliği gösterdiği için sadece birimlerde farklılaşma var. Başlangıç noktalarında ve standart sapmalarında bir değişim var. Bakın ne çıkacaktır? Nokta sıfır beş. Dağılımın tam ortasını gösteriyor. Yani bu noktaya kadar olan sayıların, bu noktadan daha küçük olan sayıların normal dağılım e, grafiğini gözün önünüze getirdiğinizde sol tarafındaki sayıların bulunma olasılığının nokta sıfır beş olduğunu görüyoruz. Kesme noktasını göstermek için şunu da ekleyebiliriz. Lower tail eşittir true dersek bakın yine nokta sıfır beş durumunu alacaksınız. Zaten bu argümanı girmezseniz default olarak buna göre hesaplayacaktır. Eğer siz lower tail false komutunu kullanırsanız yine nokta sıfır beş. Neden böyle çıktı? Çünkü dağılımın tam ortasında kaldığı için. Peki P, P normunu P normunu sıfır değil de e, kaç gireyim? Aritmetik ortalaması sıfır, e, mesela iki gireyim. iki değerinin aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılımda e, kesme noktasını, üst kesme noktasını bulalım. Bakın. Nokta doksan yedisi bu sayıdan küçük olan sayıların bulunma olasılığı. Gördüğünüz gibi. Normal dağılımı gördüğünüzde e, çizgiyi çektiğinizde ikiye gelen durum sol tarafındaki kalan alanı, alanda sayıların bulunma olasılığının nokta doksan yedi olduğunu görüyorsunuz. Peki hatırlarsanız standart sapması bir ise şurayı bir girdiğimde kaç çıkması lazım? yüzde altmış sekize yakın bir değerin çıkması gerektiğini göreceğim. Yüzde nokta doksan, pardon, sıfır değeri olsaydı artı bir eksi bir aralığında nokta altmış sekiz çıkacaktı. Bir değerinde nokta seksen dört olasılık. Bakın sol tarafında bulunma. Ben bunu tersini false yaparsam bu sefer sağ tarafında bir sayının, yani aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılıma göre bir değerinin sağında bir sayı olma olasılığına baktığım zaman da onun da sıfır nokta on beş sıfır nokta on altı civarında olduğunu görmüş olacağım. Ben bu dağılımın ee, Aritmetik ortalamasını ve standart sapmasını değiştirerek farklı dağılımlar elde edebilelim. Şöyle bir örnek yapalım o zaman. Diyelim ki bir test puanlarının ortalaması kırk sekiz olsun. Aynı şekilde bu testin standart sapması standart sapması on iki olarak hesaplanmış. Şimdi hesaplanmış, yanlış yazdık, sorun değil. Şimdi diyelim ki bu testten doksan alan bu testten doksan alan bir birey bir birey e, grubun yüzde kaçını geride bırakmıştır? Şimdi bize ne lazım aslında? Burada biz önce şeyimizi yazalım. P-norm ifademizi yazalım. Bireyimiz doksan aldı. Argümanlarımızı girelim. Aritmetik ortalaması kırk sekiz, standart sapması on iki olan bir değer. Şimdi zaten e, up, e, lower tail'ın true olduğunu. Bakın bu değeri girdiğimizde ne bekliyorum ben? doksan alan bir birey. Normal dağılımı göz önünüze getirdiğiniz zaman bireyin ne olmasını bekliyorum? doksan noktasını çizdiğimde doksanın altında kalan oranı verecek bana. Gördüğünüz gibi böyle bir testten doksan alan bireyin grubun yüzde doksan dokuzunu geride bıraktığını görüyorsunuz. Eğer bu bireyin önünde ne kadar oranda birey olduğunu görmek isterseniz bu sefer lower tail argümanını false'a çevireceksiniz. Baktığınız zaman bu birey ne kadar bireyden geri kalmış? sıfır nokta sıfır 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 iki, yani çok çok düşük, neredeyse e, birinci olabilecek bir birey bu. Yani birinci de söyleyebiliriz. Bunun önünde çok küçük bir alanda birey olduğunu görüyoruz. Aslında e, bu bize neyi veriyor? Bu bize bireyin aslında Z puanından dönüşümünü veriyor. Bu şekilde biz Z puanı dönüşümünü de görebiliyoruz. Bunu hesaplamak için de Q-norm yani quantile norm ifadesini kullanıyoruz. Quantile norm da bize E, Z tablosunu elde etmemiz durumunu ortaya çıkartıyor. Örneğin demiştik ki sıfır nokta beş çıkmıştı değil mi? Aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılıma göre sıfır değerinin P normu sıfır nokta beş çıkmıştı. Peki ben sıfır nokta beş değerine sahip bir Q norm değerini hesapladığımızda bakın sıfıra, tersine. Q norm aslında P normun şeyi, tersi şeklinde düşünülebilir. Aynı durumda az önceki durum için gerçekleştirelim. Q nokta sıfır ne çıkmıştı birey? doksan dokuz olan bir bireyin bak kırk sekiz aritmetik ortalamada ve on iki standart sapmadaki dağılımdaki P değeri yetmiş beş çıktı. Nokta doksan dokuz olasılıkla. Peki ben bu değeri biraz daha arttırsam doksan dokuz ne çıkacak? yüz yirmi dört puanı aşıyor. Peki kaç doksan dokuz girsek? Şu değerin aynısını girelim. dokuz yüz doksan dokuz yetmiş altı yetmiş dört bireyin bakın doksan alan bir birey. Aynı değer. Bireyin aslında şey durumunu hesaplıyor işte. Ee, P norm durumunu. Aldığı puan durumunu, kümülatif yığılmalı. Hani yığıldığı zaman çıktığı maksimum noktayı gösteriyor bu değer bana. Bu şekilde de Q normu hesaplayabiliyorum. Q norm aslında benim için bir Z dağılımdır. Ben bu dağılımın e, aritmetik ortalamasını elliye, standart sapmasını da ona getirdiğim zaman T dağılımdaki de yerini bulmuş olurum. T dağılımı da elde etmiş olurum. Peki ben R, e, norm, normal dağılıma uygun bir veri seti üretmek istersem kullanacağım argüman R norm. R norm elli yazdığımda bana standart sapması otomatikman şey aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılıma göre elli tane veri üretir. Eğer ben bu veri setine desem ki aritmetik ortalaması on, aritmetik ortalaması elli, standart sapması on olan yani T dağılıma göre elli tane veri üret dediğim zaman gördüğünüz gibi e, normal dağılmış bir veri seti bana çekiyor. Aynı şekilde biz bu durumların e, grafiğini de oluşturabiliriz. Ne diyebiliriz? Diyelim ki e, şöyle bir grafik oluşturmaya çalışalım. X diyelim. Sequence komutumuzu yine kullanalım. Diyelim ki e, eksi dört ile dört arasında dört arasında sıfır nokta bir sıfır nokta bir hatta daha da küçültelim, sıfır nokta sıfır bir by, yani aralıklarla veri üret. Daha sonra bir y vektörü oluşturalım. Burada diyelim ki d norm x'i aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılımda hesapla. Şimdi ben plot x y dediğimde bu dağılımın çizilmişini göreceğiz. Gördüğünüz gibi normal dağılımı nokta nokta elde ettim. Aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılımda bir dağılımda eksi dört ile artı dört arasında sıfır nokta sıfır bir artışla görülen durumu görüyorum. Aynı şekilde ben bunu grafiğin type'ını daha net görülmesi için type L yazdığımda bakın çıkacak grafik çizgi şeklinde görülecektir. Rengini de değiştirebilirsiniz aynı şekilde. Peki şurasıyla oynayalım. Aritmetik ortalaması elli, standart sapması on olan, yani bir T dağılıma dönüştürelim. Tekrar hesaplama işlemini yapalım. Bakın ee, grafiğin sadece bir kısmını gösterdiği için bu şekilde oluştu. Ee, tekrar çizdirdiğimizde ne çıkacak? Bir parçasını gösterebiliyor. dörde kadar. Belki şuradan kaynaklanıyor. Artış seviyesini ben on on şeklinde gösterirsem bakalım ne olacak. Eksi dört ile artı dört değil. Ne diyelim? Eksi elli ile artı elli arasında. Ya da artı elli diyelim. Evet. elli arasındaki çizimini gösterelim bakalım. Yine aynı şekilde eksi dört artı dört. Burada type olarak bir sıkıntı var gibi. Önce seg fonksiyonunu bir oluşturalım. Onar onar artış. Sonra x'in aritmetik ortalaması elli, standart sapması on olacak şekilde durumunu hesaplayalım. Ve x ve y'yi çizdirelim. Hmm, kırılma. Evet, biraz daha değişti. Bakın normal dağılım bir bacağı daha. Daha da büyütürsek kırk arasında. Tabii biz buralara çeşitli değişkenleri girerek ee, Grafiği isimlendirebiliriz. Ya da e, grafiğin gösterilme aralığını ortaya çıkarabiliriz. E, ancak şu şekilde gösterdiğimizde normal dağılımın tam olarak görüldüğü ortaya çıkmakta. sıfır nokta sıfır sıfır bir, hatta şey durumunu daha da arttıralım. Aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olacak şekilde tekrar hesaplatalım. Aralık sayısını biraz daha kıstığımızda bu noktaların daha da birbirine yaklaştığını, neredeyse çizgi grafiği şekline geldiğini göreceğiz. Hatta bunu daha büyütelim. Bakın noktalar birbirinden daha da uzaklaşacaktır. Type L sıfır nokta sıfır bir şeklinde tekrar oluşturalım. Hata verdi. Normal dağılım grafiğini görmektesiniz. Aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması bir olan bir dağılım. Normal dağılımla ilgili söylenecek durum bu. Ee, burada dikkat edilmesi gereken durum, dediğimiz gibi istenilen noktanın mesela e, o noktaya kadar olan kısmın e, altında kalan alanı, altında kalan sayı bulunma sayıların bulunma olasılığını isterseniz lower tail true, üstünde kalan kısmın kesme noktasının üstünde kalan kısmı üst noktalardaki sayıların olasılığı bulunma olasılığını isterseniz de lower tail false olarak false olarak yazacaksınız. Zaten bu argümanı girmezseniz otomatikman true olarak hesaplayacaktır. Normal dağılımla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, teşekkür ederim.